Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle ve Subhane ve Teala'nın bizlere indirmiş olduğu kitabın ismi Kur'an'dır. Allah Azze ve Celle indirmiş olduğu bu kitabın yine kendi kitabında muhtelif ayetlerde bu Kur'an'ın diğer isimlerinin olduğunu da bizlere haber vermekte. Mesela bunlardan Kur'an'ın diğer isimlerinden biri Furkan'dır. Bir diğer birisi zikirdir. Diğer birisi hikmet ve diğer birisi de vahiydir. Ve buna benzer birkaç tane daha ayetlerde Kur'an'a farklı isimler olarak verildiğini Allah Azze ve Celle'nin kitabından öğreniyoruz. Yine Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala'nın indirmiş olduğu bu kitabın isimlerinden diğer bir isminin ise basiret olduğunu görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle'nin indirdiği kitabın diğer isimlerinden biri de basirettir kıymetli kardeşlerim. Peki basiret ne demektir? Basiret delil demektir. Basiret hüccet demektir. Basiret uyaran, münkere karşı sakındıran demektir. Basiret beyine demektir kıymetli kardeşlerim. Basiret belge demektir kıymetli kardeşlerim. Yine bununla beraber basiret sağlıklı bir şekilde idrak etmek demektir. Basiret zeka demektir. Basiret doğru şekilde söz söylemek, ölçülü şekilde hareket etmek demektir. Basiret elde ettiği ilimle, dünyalık yapmış olduğu tecrübeleriyle ulaşabildiği kabiliyet demektir kıymetli kardeşlerim. Yani basiret bulunduğu ortamda yerli yerince hareket edebilmek, yerli yerince konuşabilmek, yerli yerince tavır ve de davranışlarda bulunabilmektir kıymetli kardeşlerim. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Yine basiret bir Müslümanın üzerinde bulundurması gerekli olan vasıflardan, sıfatlardan biridir. Yani basiret bir Müslüman için Allah Azze ve Celle'nin kitabına iman etmesi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislere doğrulayıp ona tasdik edip iman etmesi, hayatını, imanını, amelini, ahlakını o elde etmiş olduğu ayet ve de hadislerin neticesinde günlük hayatında uygulayabilmek demektir kıymetli kardeşlerim. Bakın kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Bu Kur'an bir basiret kitabıdır. Yani o Kur'an'ı okuyan, O Kur'an'ı anlayan, o Kur'an üzerinde tefekkür edenleri basiretli, hikmetli kılan bir kitaptır kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Azze ve Celle iman eden müminlere basiretli olmayı emretmiş, basiretsizlikten ve de gaflette olmaktan da sakındırmıştır kıymetli kardeşlerim. O yüzden bir Müslüman Kur'an'a yakın olduğu mesafede veya Kur'an'la hayatını ne kadar süslediği, Kur'an'dan ne kadar ilim tahsil ettiği, Kur'an'dan ne kadar anladığı, ne kadar günlük hayatına amel ettiği boyutta ancak o ölçüde basiret sahibi olacaktır. Çünkü bu Kur'an'ı okuyanları bu Kur'an basiret sahibi yapacaktır. Yani kim Kur'an'dan ne kadar okur, ne kadar anlar, ne kadar tefekkür eder, ne kadar günlük hayatında tatbik ederse o kişi o kadar basiret sahibi olacaktır kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle kendi kitabı olan Sad suresinin kırk beşinci ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyurmakta. Veskuru ibadene İbrahim'e ve İshak'a ve Yakub'e ulul eydi vel ebsari demekte. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, güçlü ve de basiretli olan kullarımızdan İbrahim'i de İshak'ı da Yakub'u da an demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bu ayette İbrahim'in basiret sahibi olduğunu, İshak'ın basiret sahibi olduğunu, Yakub'un basiret sahibi olduğunu, bununla beraber kendilerine peygamberlik ve de nebilik verilen bütün peygamberlerin ve de nebilerin ve o peygambere ve gönderilen nebilere hakkıyla iman eden, hakkıyla o imanı günlük hayatlarında tatbik eden, samimi ve de muttaki ihlaslı olan Müslümanların basiret sahibi olacağını bizlere haber vermekte kıymetli kardeşlerim. Zira Kur'an'la iştigal olan bir insan gaflet ehli olmayacaktır. Yani heva ehli olmayacaktır. Yani gelişi güzel bir hayat yaşayan olmayacaktır. Yani olaylara, vakalara, bulunduğu ortamda gelişi güzel konuşan, gelişi güzel hareket eden, öncesini ve de sonrasını düşünmeyen birisi olmayacaktır kıymetli kardeşlerim. Yani vahiy ile yoğrulmuş olan, vahiy ile terbiye olmuş olan, nerede ne yapacağını, öncesini ve de sonrasını elde ettiği ilimle, elde ettiği tecrübeyle onun hesabını güzel yapıp Allah Azze ve Celle'nin rızasına kazanabilmek için mücadele eden birisi olacaktır kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle yine kendi kitabı olan Kur'an'ın Casiye suresinin yirminci ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta. Bu insanların basiretini arttıracak, kesin olarak inanan bir toplum için bir hidayet ve bir rahmettir demekte. Yani bu Kur'an Onu okuyan, ona iman eden bir toplum için bir basirettir, bir hikmettir, bir ölçüdür, bir kaynaktır demekte kıymetli kardeşlerim. Ama bugün ümmete baktığımız zaman nerede ne konuşacağını bilmeyen, kimi razı edeceğini bilmeyen, menfaat dünyalık çıkarlar için Allah'ı razı etmeyi unutan bir toplum haline geldik kıymetli kardeşlerim. Yani toplum Kur'an'dan, toplum sünnetten, toplum vahiyden, toplum ahlaktan uzaklaştığı ölçüde basiretten de uzak oldu kıymetli kardeşlerim. Kim Kur'an'la iştigal ederse o hikmeti ve basireti yakalayacak. O yüzden kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, Allah bizlere basiretli olmayı, hikmetle hareket etmeyi emretmekte. Öyleyse kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, ben nefsime, siz abilerim, kardeşlerim nefsinize sorun. Acaba yaşadığınız günlük hayatınızda basiretiniz sizi Allah'ı razı etmeye mi sevk ediyor, yoksa Allah'ın dışındakilerinin izinden gidip onları razı etmeye mi sevk ediyor? Biz hangi basiretin sahibiyiz? Biz hangi basirete mensubuz ve sahip olduğumuz basiret bizi Allah'ın rızasına mı yoksa şeytanın memnun olduğu yola mı çıkartmakta kıymetli kardeşlerim? Bakın Allah Azze ve Celle kendi kitabında insanların içerisinde basiretli ve de basiretsiz olanları yine bizlere kendi kitabı olan Kur'an'ın Kasas suresinin yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde bizlere şöyle bir kıssadan haber vermekte kıymetli kardeşlerim. Karun zineti içinde kavminin içerisine çıktı. Biliyoruz ki Karun Firavun'un adamlarından bir adamdı ve zengin olan bir adamdı. Kavminin yani insanların arasına çıktı. Dünya hayatını isteyen, dünya hayatını özenenler dediler ki keşke Karun'a verilenlerden biraz da bize verilseydi. Yani keşke biz de onun gibi zengin olsaydık. Bizim de evimiz olsaydı, bizim de arabamız olsaydı, güzel mahallede, güzel semtlerde yaşasaydık. Bizim de dünyalık nimetlere ulaşacağımız imkanlarımız olsaydı dedi kıymetli kardeşlerim. Ama Allah Azze ve Celle ayetin devamında şöyle demekte. O insanlar sözlerine şöyle devam ettiler. Gerçekten o büyük bir pay, yani nimet verilmiş olan kimsedir dedi. Ama basiret sahibi olanlar, ilim sahibi olanlar ise Allah Azze ve Celle ayetin devamında şöyle demekte. Kendilerine ilim verilenler, yani meseleye basiretle bakanlar, hikmetle bakanlar, vahyin gözüyle, sünnetin usulüyle bakanlar, onlar dediler ki kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin iman edip de salih amel işleyenlere vaat ettikleri bunlardan, yani sizin özendiklerinizden, dünyalıklarınızdan daha hayırlıdır. Allah size cenneti vaat etti. Allah Azze ve Celle iman edenlere cennet nimetleriyle mükafatlandıracağının vaadini verdi. İlim sahibi olanlar, meseleye basiretle bakanlar, vahyin gözüyle bakanlar, dünyalık için imanlarından vazgeçmezler, amellerinden vazgeçmezler, namazlarını terk etmezler, Kur'anlarını terk etmezler, ilim meclislerinden uzak durmazlar, cuma namazını kılmamazlık etmezler. Onlar ilim verilenler dediler ki Allah'ın size vaat ettiği bu gördüklerinizden daha hayırlıdır. Bakın ayet devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle dedi ki sonra biz Karun'u da malını da yere batırdık. Yani biz onları Firavun'la beraber helak ettik. Yerin dibine geçirdik. Bir gün önce ona özenenler, bize de mal verilsin diyenler, biz de zengin olsaydık, Allah bizi zenginlikle de imtihan etseydi diyenler, bulundukları konumlarından isyana götürüp de şikayetçi olanlar, onlar dediler ki kıymetli kardeşlerim, demek ki Allah Azze ve Celle kullarından dilediğine rızkı genişletir, dilediğinin de rızkını daraltır dedi kıymetli kardeşlerim. Öyleyse kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, biz Müslüman olarak meselelere basiretle, hikmetle bakacağız. Bakmış olduğumuz pencere vahyin penceresi olacak. Sünnetin penceresi olacak, İslam'ın penceresi olacak. Yani içinde bulunduğumuz hayat bizi cennete mi, cehenneme mi götürecek? Bunun hesabını yapmak zorundayız. Bu hal üzere öldüğümüz zaman Allah bizden razı mı, değil mi? Bunun hesabını yapmak gerek kıymetli kardeşlerim. Yani şöyle diyelim kıymetli kardeşlerim. Basiret görmek değildir. Basiret hakkı görebilmektir. Basiret duymak değildir. Basiret hakkı duyabilmektir. Basiret konuşmak değildir. Basiret yerli yerince hakkı konuşabilmektir. Zalimlerin karşısında, zulmedenlerin karşısında adaleti, hakkı, doğruyu konuşabilmektir kıymetli kardeşlerim. O basiret kalp taşımak değildir. Basiret o kalpte Allah'ı anabilmektir. Allah Azze ve Celle'nin yüceliğini idrak edebilmektir kıymetli kardeşlerim. Basiret okumak değildir. Diploma sahibi olmak değildir. Makam sahibi, belge sahibi olmak değildir. Basiret vahyi okumaktır. Basiret hakkı okumaktır. Basiret kitap ve de sünneti okumaktır kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle basiret sahibi olmayanları Araf suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde bizlere şöyle haber vermekte. Andolsun ki biz insanlardan ve de cinlerden birçoğunu cehennem için yarattık demekte.
Ayetin devamında onların, yani Allah'ın cehenneme atacağı insanların içerisindeki olan sıfatları ayetin devamında şöyle haber vermekte. Onların kalpleri vardır, bununla idrak etmezler. Yani kalp var adamlarda, atan, kan pompalayan, yaşamasını sağlayan bir kalp var. Ama o kalpte Allah inancı yok, Allah korkusu yok, Allah sevgisi yok. O kalpteki olan Allah korkusu onu namaza başlatmıyor, Kur'an'a döndürmüyor, kötü ahlaktan uzak tutmuyor, yalandan uzak tutmuyor. O yüzden onların gözleri var ama onlar hakkı görmezler. Onların kulakları var, onlar hakkı işitmezler. Yani onların kulakları vahiy işitmezler. Tabiri caizse dinlerler, dinlerler, dinlerler ama beyinde kalıp da onu idrak etmezler demekte kıymetli kardeşlerim. Ayetin devamında ne diyor Allah Azze ve Celle? Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir. Hatta hayvanlardan da daha aşağıdadır demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın unutmayın, not alın. Araf suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde. Onların gözleri var ama hakkı görmezler. Onların kalpleri var, bununla anlamazlar. Onların kulakları var, hakkı duymazlar. Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir. Hatta hayvanlardan daha da aşağıdadır demekte. Yani kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, Kur'an'la iştigal eden, sünnetle iştigal eden, vahiy kendisine hayat rehberi edinen Allah'ın ayetinde ahseni takvim, üstün olan bir varlıktır. Ama bundan uzak duranı yine Allah Azze ve Celle ayetinde bizlere böyle tanıtmakta kıymetli kardeşlerim.